Celil, hayırdır?
Gözün aydın Kasım. Abin çıktı.
Bizi mi takip edeyim?
He. on beş senedir bugünü bekleyeyim ben.
Ula bir dur, daha bir saat oldu abim çıkalı.
Bir saat daha beklemem. Benim payımı ver.
Bir gün daha bekle Celil.
Bak. Kasım. Bizimkilerden biri senin abini öldürmesin diye onca sene dil döktüm. Duvar oldum lan önüne.
Ha, abimin hayatını sen kurtardın ha Celil. Ulan senin yüzünden yattı onca sene.
Bizim yüzümüzden.
Biz oraya adam öldürmeye gitmedik Celil. Senin salaklığın yüzünden enişten öldü. Abim on beş sene mahpus yattı. Biz o gün oraya niçin gittik lan?
Ah! Neyse ne. Parayı yerken iyiydi. Şimdi mi aklına geldi olan biten ha? Açlıktan nefesin kokuydu. Kara tezgah üzerinde bir o yana bir bu yana ömrünü çürütüydün. Kız vermiyorlardı sana parasızlıktan.
Celil, lafını dartta konuş.
Lan oğlum yalan mı? Emel'in babası seni evden kovmadı mı?
Sen benden farklı mıydın lan? Uçan kuşa kumar borcum vardı. Ben en azından sevdiğim kızla evlendim sonunda. Senin gibi pavyon pavyon dolanıp dost hayatı yaşamayayım bu yaşta.
Uzatma Kasım. Bana payımı ver.
Akşama doğru ara vereyim payını. Celil, abimin de etrafında dolanma. Git hadi.
Kasım! Bak sakın bana yamuk yapma.
Tamam.
Şimdi bu herif çekti mi cezasını? Babamın canına kıy. Git on beş sene yat. Sonra da evine dön. Oh!
Olanı değiştiremeyiz aslanım. Gömdük acımızı kalbimize. on beş senedir nasıl yaşıyorsak öyle yaşamaya devam edeceğiz.
Ben on beş yıldır yaşamıyorum abi.
Bu konakta herkes nasıl yaşıyorsa sen de öyle yaşayacaksın Ökkeş.
Canı veren alır. Kaderimizde. Elden ne gelir? Sen onu gidip vurunca abim geri mi gelecek?
Yok babam geri gelmeyecek hala. Biz böyle hiçbir şey olmamış gibi mi yaşayacağız?
Yaşamayacağız. O bize dünyayı zehir etti. Ona da biz zehredeceğiz. Yolda görürseniz o Bedir'i sakın ha yönünüzü değiştirmeyin. Bırakın o hain geçsin yolun öbür tarafına. Orada burada çarşıda rastlarsanız yüzüne yüzüne bakın. Gözüne dik dik bakın. Katil deyin. Bırakın eli kanlı olan çevirsin yüzünü sizden.
Sen hiç kaygılanma ana. O haine çarşıyı, pazarı, sokağı dar edeceğiz.
Ne yapacağız dedin, ne yapacağız?
Abi hiç mi bir şey yapmayacağız?
Lan oğlum ne yapacaksın? Çekip adam mı vuracaksın? Katil mi olacaksın sen de? Hapse mi gireceksin?
Gerekirse girerim abi ben de senin gibi.
Lan git, heves edecek başka şey bulamadın. Sen günlerin geçtiğini mi zannedersin orada gecelerin ha?
Aman Allah korusun.
Ökkeş, abim elini silahtan uzak tutacaksın. Bu konaktan kimse gidip onların karşısına çıkmayacak, anlaşıldı mı? Ökkeş. Dayı. Hadi bana müsaade.
Nereye yeğenim?
İşlerim var Allah. Sen de ortalarda dolanma Ökkeş. Marina'ya git.
Her gün oradayız ya abi.
Ya her gün oradasın. İki çay içiyorsun, ondan sonra akşama kadar sokaklarda geziyorsun. Biraz işinin başında durasın. O söylediğim işi hallettin mi Betül?
Ee, hallettim.
Bu müzedeki şey kaçtı?
Öğleden sonra.
Tamam, ben depoya gider ondan sonra müzeye geçerim.
Tamamdır.
Yeğenim.
Efendim hala.
Neyin var? Lal olmuş dilin iyice.
Yok bir şey hala.
Kızım nişanlanıyorsun artık. Asma suratını.
Hadi oğlum sen de işinin başına. Abine laf söyletme.
Anam, her gün oradayız ya. Zaten ben gitmesem de o iş yürüyor kendi kendine. Ya abi saat erken gitmişim, ha geç gitmişim.
Oğlum, abin senin için açtı orayı. Ne istedin de yapmadık paşam. Bak dayın da yanında. Destek.
Ha? Her zaman. Her zaman. Hadi koç. İşimizin başına.
Kevser, Nefise'nin suratı ne öyle?
Ne olmuş Nefise'ye?
Ya sanki kocaya değil de düşmanına gidiyor gibi.
Alışır, alışır. Herkes kocasına nasıl alışıyorsa benim kızım da alışır. Herkes kocasını nasıl seviyorsa.
Hoş geldin Bedri Usta.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Bedri Usta. Hoş bulduk.
Hoş geldin Bedri Usta. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun Bedri Usta.
Sağ ol.
İsterseniz sizi dışarı alayım, daha rahat edersiniz.
Yok sağ ol, iyi burası. Sen bize iki tane menengiç kahvesi getir.
Tamam usta.
Dayı.
Söyleyin.
Bu herif.
Ya.
Yaşsın bakalım çocuklarıyla.
Ökkeş. Sakin.
Giden ne kızı mıydı? İlk günden hala saadet ha?
Sakin Ökkeş, sakin.
Tavla atalım mı?
Olur baba, atalım. Biz tavla da alabilir miyiz? Tabii ki.
Unutturma da sonra da amcanı uğrayacağız.
Sen uğra baba. Ben bir arkadaşa söz verdim de onun yanına gideyim.
Tamam, ben uğrarım, sen rahatına bak.
Güzel. ÖNÜNE baksana yeğenim.
Bana mı dedin?
He sana dedim. Niye tekme atıyorsun sandalyeye?
Baba tamam.
Ökkeş hadi.
Dayı bir dur ya. Sen bir de bana yeğenim mi diyorsun lan?
Ulan bana bak. Haddini bil, benim tepeme attırma.
Otur!
Kim oğlum bu çocuk?
Tanımıyorum baba.
Oğlum tanımıyorsun da niye tekme atıyor sandalyene?
Bilmiyorum, bela arıyor herhalde serseri, boş ver.
O yanındaki Celil. Celil ya. Şimdi anladım. İlk günden böyleyse işimiz var. Hesabı versene.